Karpuz fiyatları şu an dip noktasında. Ee, şu böyle pijamalı dediğimiz karpuzun kilogram fiyatı şu an tarlada iki buçuk lira üç lira arasında. Şu gördüğümüz çekirdeksiz karpuzun da kilogram fiyatı tarlada beş lirayla altı lira arasında değişmekte ve şu an beş liraya altı liraya da satılmıyor. Alan yok. Niye? Bu yıl Adana ilimizde yüz elli bin dönüm alanda karpuz ekimi yapıldı. İlk turfanda hasatı başladığında kilosu yirmi ile yirmi dört lirası satıldı. Bayramdan sonra fiyatlar birdenbire düştü, hasat bollaştı, havalar ısındı. Bütün karpuz hasadı birden başlayınca şu an e, hasat yapılacak yerlerde e, çiftçilerimiz kamyon, tır bulmakta zorlanıyor. Çünkü niye? İstanbul'a nakliyesi üç buçuk lira, karpuzun fiyatı tarlada üç lira, iki buçuk lira. Bunun tabi hamalesini düştüğünde çiftçinin eline geçecek para iki lira. Çiftçimiz bu sene karpuzdan hiç para kazanamıyor ve şu gördüğümüz çekirdeksiz karpuzun fidesinin bir döneme maliyeti yirmi iki bin lira. Şuradan çiftçimiz altı ton karpuz aldığında bunu beş liraya sattığında otuz bin lira. Bunun bir kısmı masraf, eline geçecek para fide parası kadar. Fidenin dışında bütün yaptığı masraflar hep zarar ve şu an yurt dışına da geçen sene olduğu gibi ürün gitmiyor, ucuz. Oradan da istek yok ve şu anda tüketim var fazla ama üretim bolluğu olduğu için şu anda e, piyasaya ürün çok fazla giremiyor. Nakliye bulunmuyor, kamyon sıkıntısı var, fiyatlar yüksek ve çiftçi şu anda perişan.
Üretim bolluğu karpuzun fiyatlarını düşürdü diyebilir miyiz?
Üretim bolluğu düşürdü. Geçen yıl Avrupa Futbol Şampiyonası vardı. Yurt dışına bayağı karpuz girdi. Geçen yıl aynı zamanda Haziran'ın ikisi ile yedisi arasında çok aşırı sıcaklar vardı. elli derece bulan sıcaklar vardı. Ondan dolayı karpuzun bir kısmı yandı, bir kısmı da yüksek fiyatlarla piyasaya girdi. Ama bu yıl şu an karpuz çöktü. Aşırı sıcaklar var, tarlada kaldı.